Z markası olacak yani. Tabii deneysel arkeolojiyle gidiyoruz biz. Deneyerek gidiyoruz. Hangisi daha iyi olur diye. Tamam mı? Sümer parfümü yeniden yapın. Esası bu. Ee, biz şimdi e, benim benden de ders alan e, öğrencim Meryem Karakurt'la birlikte bir koku kitabı yazarken e, daha önce bulunmuş, e, transkript ve çevirisi yapılmış bir Sümerce tablete rastladık. Bu Sümerce tablete baktığımız zaman Sümerce tablette efendim on yedi ayrı e, parfüm maddesinin adının yazılı olduğunu e, fark ettik. E, ve bu maddelerden bazılarını bir araya getirerek burada e, bir e, parfüm, katı parfüm yaptık. Arkasından da sıvı parfümünü yaptık. Parfümümüzün adını da e, Mezopotamya Güneşi Kokunun Yeniden Doğuşu olarak koyduk. E, böylece e, kokumuzu ortaya koyduk. Bunu ortaya koyduktan sonra e, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından bizi İstanbul'a e, Sayın e, Hanımefendinin himayesinde yapılan bir toplantıya çağırdılar. Orada da sergimizi ve sunumumuzu yaptık. İnşallah devam ederse biz e, bu parfümü hayata geçirip e, dört bin beş yüz yıllık Sümer e, parfümünü yeniden canlandırmak istiyoruz. Elimizdeki şu ana kadar ele geçen belge ve bulgulara göre şu anda dünyanın en eski parfümü olarak diyebiliriz. Çünkü daha öncesi şu ana kadar yok. O dönemde bu parfümün özellikle kadınlar tarafından yoğun bir şekilde kullanıldığını biliyoruz. Çünkü Sümer Kraliçesi Puabi'nin, diğer adıyla Şubat'ın mezarında yapılan kazılarda çeşitli diğer makyaj malzemesinin yanı sıra koku şişeleri de bulunmuştu. O dönemden itibaren kadınlar tarafından kullanıldığını, ayrıca erkekler tarafından da kullanıldığını biliyoruz. Tabii kokuyu e, genelde ritüellerde de kullanıyorlar o dönemde. Yani bir nevi de kutsallık veriyorlar. Kokusu güzel olduğu için hani kokusu güzel olan her şey, biz her şeyi muteber görürüz. O dönemde de öyle bir durum var. E, e, bunun yanı sıra e, mezarda bulunmuştur dedim. Ölü hediyesi olarak mezarlarına koyuyorlar. İşte öteki dünya inancı olduğu için öteki dünyada da kullansınlar diye.
E, bu şekliyle e, onları kullanıyorlar. dört bin beş yüz yıllık bu şekliyle kullanmış olan kokunun bu tabletinin, bu parfüm tabletinin elimize geçmesi bana göre çok büyük bir şans. Eğer e, biz bunu yeniden tam teşekküllü bir şekilde hayata geçirirsek, e, tabii tarihi değerinin yanında, kültürel değerinin yanında bir de bir de ekonomik katkı değer sağlayacağı konusunda ben eminim. Ee, Sümerli insan dört bin beş yüz yıl önce bu katı parfümü şöyle alıp öncelikle şu kolunun, elinin şu damar kısmına sürdükten sonra iki damarı üst üste getirip şöyle hafif ovalamış. Ardından bunu almış, bu kez kulakların altındaki şu iki önemli damara sürmüş. Özellikle damara sürdüğün zaman parfümün kokusu daha kalıcı oluyor ve kokusunu daha erken hissediyorsunuz. Yani insan mutlu olmak için güzel kokuyu arıyor ya. İnsan daha erken mutlu olmak için parfümü alıp buralara sürmüş. Evet, bizim dört bin beş yüz yıllık bu tabletimizde tespit ettiğimiz ham maddelerin bazıları kullanılarak o dönemde böyle katı parfüm, e, Meryem Hanım'ın elinde, e, bu şişede olduğu gibi sıvı parfümün üretildiğini biz fark ettik. Şimdi biz de e, o dönemin geleneğini aynen devam ettirerek bu şekliyle katı parfüm ve sıvı parfüm yapmaya başladık. İnşallah e, biz bunu seri bir şekilde üretmek için gerekli desteği sağladığımızda seri e, üretimine de geçeceğiz.
Öncelikle çalışmalarımıza devam ederken tarih, eski çağ tarihi, coğrafya, botanik, arkeobotanik bütün ana bilim dallarıyla beraber disiplinler arası bir çalışma yürütüyoruz. E, ve burada bir tablette dört bin beş yüz yıllık bir kokuya rastladığımızda elbette çok heyecanlandık ve deneysel arkeoloji metoduyla binlerce yıl önce koklanan bu kokuyu yeniden canlandırarak aslında o dönemin hissini bugüne taşımayı his, yani amaçladık. E, amacımıza da, e, yani eriştiğimizi düşünüyorum. Yaklaşık bir buçuk iki ay, fakat gerisinde beş yıllık bir çalışmayla biz bunları devam ettirdik. E, bu kokuyu da yeniden doğuş olarak adlandırmamızın sebebi de antik dönemde kullanılıp binlerce yıl sonra Profesör Doktor Yusuf Kılıç ve tarafımca yapılan çalışmalarla beraber yeniden kazandırılmasına borçlu olduğumuzu da belirtmek isterim. E, parfüm özellikleri içerik olarak ham maddelerinde o dönemde nasıl kullanıldıysa, yani antik dönemden bugüne yansıyan kokuların aslında zaman ve mekan değişse de kokunun ve kokuyu oluşturan ham maddelerin hiçbir zaman değişmediğini, kullanım alanlarının o dönemdeki insanların da çok iyi bildiğini yapılan çalışmalar sonucunda öğrendik. İçerisindeki ham maddeler bugün lüks olarak adlandırılabilecek gül, safran, misk, amber bu tarz kokuları barındırdığını belirtmek isterim.
Çaycılarımız kapatmış kız Meryem.
Olsun hocam, biliriz zaten.
Buradayız hocam.